Herkes bir şeylerini kaybederdi, değil mi? Eğer bizi bunun dışına atacak bir anlaşma yoksa ortada, evet, hepimiz bir şeyleri kaybederdik. Sonuçta dünya sahnesine indiğimiz zaman adil olacağına dair bir şey söylenmedi ve ilk geldiğimiz zaman belki de bu yüzden ağladık. O zaman şimdi akan kanlar ve yere düşüşümüz normal olmalıydı. Çünkü baktığım zaman ne bir lütuf ne de hoş bir ses işitiyorum. Kurtulamayacak bir dünya için çabalayıp öylesine kayboluyoruz. Herkes bir şeyleri kaybederdi zaten. Değil mi? Hasta ve gözümü açamayacak bir şekilde yatıyordum. Ciğerlerim duman ile dövülmüştü. Ve sonunda verdiğim tüm savaşı kaybetmiştim. Rahatsız edici şeyler görmüş ve gördüklerim çok da normal gelmeye başlamıştı. Herkes bir şeylerini kaybederdi, değil mi? Bu sözcük başlı başına bir saçmalık. Çünkü başına gelene kadar duyması da söylemesi de bir o kadar rahat. Eğer kaybediyorsam dünyadan kan kaybediyorumdur. Artık dünya beni istemiyordur. Bir kene veya bir virüs gibi atmak ve yok etmek istiyordur. Normal. Belki de güzel olan şeyleri farklı görmemin sebebi budur. Çünkü kan kaybederken tüm sistemin seni ayakta tutmak için çaba verir. En renkli çiçekler bile düşman gelir. Her şey daha karanlık. Her şey daha kötü. Ama aslında olan biten hiçbir şey yok. Dünya devam eder. Her zaman devam ederdi. Çünkü herkes her zaman bir şeylerini kaybedebilir. Bu her zaman olurdu. Karanlık bir tepeye kan kaybeden herkes çıkardı. Onu izleyenler tepeye çıktığını gördüğü zaman normal karşıladılar, değil mi? Hiçbir zaman umursamazlardı. Çünkü söylemesi rahat olan şeyler tepeye çıkana kadar duymak gayet doğaldır.
Ve bu yüzdendir yaşadığımız sürece ne bir lütuf ne de hoş bir ses duymamamız. Ve tepeye vardığında bunların hiçbirinin önemi olmamış gibi aşağı doğru inersin. Sadece kabustan ibaret sanarsın. Ve sen de tepeye çıkan birini gördüğün zaman sonuçta herkes bir şeylerini kaybederdi dersin. Diğer tepeye çıkıp inen herkes gibi.